Evet, herkese merhabalar. Namaz kılarken dünyevi düşüncelere dalmak namazı bozar mı? Bugünkü konumuz bu. Namaz kılarken dünyevi düşüncelerin akla gelmesi birçok insanın karşılaştığı bir durumdur. Ancak namaz kılanın huşu ve huzur içerisinde olması önemlidir. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar namaza odaklanmak gerekir. Bunun için Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmek ve namazı kılınan son namaz gibi düşünerek ona yönelmek gerekir. Namazda harici düşünceler ile ilgili Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Namaz için ezan okunduğu zaman şeytan ezanı işitmemek için geriye dönüp olanca hızıyla kaçar. Ezan bitirildiği zaman gelir. Namaz için kamet getirilince yine geri dönüp kaçar. Kıyamet bitirilince yine gelir. İnsan ile kalbi arasına sokulur. Filan şeyi hatırla, filan şeyi hatırla diyerek namaza başlamadan evvel insanın hiç de aklında olmayan şeyleri hatırlatır durur. Nihayet insan kaç rekat kıldığını bilemez olur. İşte herhangi biriniz kaç rekat, üç rekat mı yoksa dört rekat mı kıldığını bilmediği zaman oturur halde iki kere sehiv secdesi etsin. İslam alimleri bu hadis-i şeriften hareketle namazda akla ve kalbe gelen düşüncelerden dolayı namazın bozulmayacağını ifade etmişlerdir. Ancak akla gelen dünyevi düşüncelerle meşgul olmamak gerekir. Zira kişinin bu tür düşüncelerden sıyrılmaya çalışmayıp bunlarla meşgul olması namazın hem çirkinliklerden alıkoyma gücünü hem de sevabını azaltacaktır. Dolayısıyla namazda iken akla gelen harici düşüncelerin peşine düşmemek ve Allahu Teala'nın huzurunda olduğunu hatırlayarak zihni toparlamaya çalışmak gerekir. Evet, namazda aklımıza gelenler günümüzün en büyük sorunu. Evet, görüyorsunuz namaz kılıyoruz ve namazda aklıma kötü düşünceler geliyor. Böyle namaz kabul olur mu? Kılma daha iyi diyor şeytan.
Çok günahkarım, Allah benim duamı kabul eder mi? Affedilmem ki ben. Evet, görüyorsunuz şeytan insana duada bile nasıl musallat oluyor. Yani Rabbim e, hani ümitsizlik şeytandandır derler ya. Yani e, hiçbirimizin günahı, hiçbirimizin hatası Rabbimizin rahmetinden, Rabbimizin büyüklüğünden büyük değil. Yani bundan dolayı hiçbir şekilde Müslüman umutsuz ve ümitsiz olmaz. Ya ahiret yoksa, bütün ibadetlerim boşunaysa, görüyorsunuz şeytan nasıl vesveseler veriyor. Ya abdestim kabul olmadıysa, evet nasıl vesveseler veriyor. Yani hani inanmak başarmanın e, yarısıdır derler ya. Yani abdest aldığımızda, namaz kıldığımızda kalben, gönüllen e, Allah'a tam bir şekilde teslim olmamız gerekiyor. Yani şüpheyi, vesveyi, vesveseyi, her şeyi aradan çıkartmamız gerekiyor. Yani psikolojimizi tamamen Rabbimize odaklamamız gerekiyor. Eğer böyle yaparsak, inanırsak, yani Allah'ın izniyle Rabbimiz, Rabbim benim abdestimi kabul eder. Benim namazımı kabul eder. O, benle onun arasındaki olan muhabbet diye insanın kafasına oturtması gerekir. Bu düşünceler bana ait değil, biliyorum. Bundan rahatsızım. Çünkü bunlar şeytanın sözleri. Beni Rabbimden uzak tutamayacaksın ey şeytan. Evet, görüyorsunuz iradeyi. Bir Müslüman böyle düşünmeli. Allah'a teslim olmalı. Allah'ın şefkati, merhameti, sevgisi her şeyin en yücesi. Ve siz, biz yani bu noktada namaz kıldığımızda Allah'la muhabbetimiz, e, o sevginin arasını açmak istediği için şeytan zaten bizlere bunu yapıyor. Şeytanın birinci gayesi insanın imansız olmasıdır. Bunu başaramadı mı tüm çabasıyla onun ibadet etmemesine çalışır. Kulu bu şerefli vazifeden uzak tutmak için çok uğraşır. Kalbine bir takım kötü şeyler fısıldar ve insan bunların kendi kalbinden geldiğini sanarak rahatsız olur. Yani şeytanın bize vesveseleri sanki bizim psikolojik vakamızmış gibi bizde e, halet-i ruhiye bilir. Esasında şeytan bize vesvese verir. Yani bizim psikolojimizde e, problem yoktur. Yani bu da önemli bir e, ayrıntı.
Böyle karışık bir kalp ile de Allah'ın huzuruna durulmaz ki der. Kul bu desiseye kandı mı şeytan zafere ulaşmıştır. Evet, yani bu sizin Rabbimizle aranızdaki muhabbetiniz. Nasıl gönül olarak huzurlu ve mutluysanız o şekilde Rabbimizle secdede e, duanızı e, ediniz. Yani Rabbimizle olan e, muhabbetinize hiçbir şekilde e, dünyevi meselelerin, şeytanın, nefsimizin girmemesini psikolojikmen sağlamalıyız. Psikolojikmen e, inanmalıyız. Halbuki her akıl kabul eder ki namazda bulamadığı huzuru namazı terk etme, terk etmekle yakalayacak değildir. İbadet ve itaati bırakıp günah ve isyan yoluna giren bir insan ilahi feyizden gittikçe uzaklaşır. Oysa tek çıkar yol ibadete dua etmektir. Evet saygıdeğer e, dinleyenlerimiz, yani hayatta esasında mutluluğun sırrı namaz kılmak. Hani namaz dinin direğidir. Yani bu hayatta namaz kılmazsak asla ve asla mutlu olamayız. Hani ne derler? Derler ki evinin evinizin önünde bir nehir olduğunu düşünün ve her gün beş vakit o nehire girip çıktığınızı düşünün. Ne kadar huzurlu, ne kadar mutlu e, olursunuz e, der genelde İslami sözlerde, değil mi? Ve namazda esasında dünya hayatında o kadar çok problemlerle, dertlerle karşılaşıyoruz ki, yani namaz bize şu kolaylığı da sağlıyor. Ne yapıyoruz? Allah'a dua ediyoruz. Rabbimize derdimizi arz ediyoruz. Ona derdimizi bildiriyoruz. Yani e, normal dünya hayatında insan ne yapıyor? Allah muhafaza dua etmese isyan ediyor vesaire. E şimdi hani e, siz Allah'a derdinizi arz etmedikten sonra yani Rabbimiz bize nasıl yardım edecek? İşte namaz ile, dua ile. Evet, e, bugünkü e, konumuz e, buydu. İnşallah e, faydalı olabilmişizdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.